Merhaba arkadaşlar, Dream Boosters kanalına hoş geldiniz. Ben Turan. Öncelikle tanıtım videosuna göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ediyorum. Yine yapmış olduğunuz olumlu ve yapıcı geri bildirimler için de teşekkürler. Tanıtım videosunda belirttiğim gibi bu videomuzda benim yurt dışı hayatım hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Toplamda 4 kez yurt dışına taşındım. İlki Erasmus'tu. Bu videomuzda da Erasmus eğitimi hakkında sizlere detay vermeye çalışacağım. Nasıl gitmeye karar verdim? Nasıl başvurdum? Gittiğimde ne kadar bütçem vardı? Almanya'da nasıl bir hayat yaşadım? Geri döndüğümde hayatımın geri kalan kısmını nasıl etkiledi? Sizlere bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. 2005 yılında 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazandım. Bölüm İngilizce. Dolayısıyla da bir İngilizce yeterlilik sınavı vardı bölüme girişte. 70 geçme notu. Eğer geçerseniz birinci sınıftan başlıyorsunuz. Geçemez kalırsanız 70'in altında bir not alırsanız hazırlık okumanız gerekiyordu. Ben 71 ile geçtim. Tam sınırda yani. Sonra bölüme başladım. Birinci sınıf CC ile geçtim. İkinci sınıfta da yine CC civarı notlarım gidiyordu. Daha sonra bir gün ders hangi amfide diye araştırıp taraştırırken bir afiş gördüm bir duvarda, panoda. Yurt dışında Erasmus eğitim almak ister misiniz? Tabii ki isterim, istemez miyim? Hemen altta başvuru süreci yazıyordu. Sonrasında ilgili hocanın bilgileri, detayları vardı. Gittim hocayla konuştum. O da destekledi, anlattı nasıl olacağını. 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Bölümünden daha önce hiçbir öğrenci gitmemişti. İlk olacaktı. Başvurdum, mülakat yaptılar. Mülakatı geçtim. Benle birlikte iki arkadaş daha vardı bölümden. Toplamda 3 kişi başvurduk. Bir arkadaş daha sonra gitmemek kararı aldı. Toplamda 2 kişi 9 Eylül Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği bölümünden yurt dışına Erasmus'a çıkan ilk öğrenciler. Evet, ben de bunlardan birisiydim. Böyle deyince güzel, kulağa güzel geliyor ama işin detayları nasıl oldu, nasıl bitti size biraz oradan bahsedeyim. Tabii kabul aldık. Şimdi sıra bütçe kısmında. Almanya'da yaşayacaksınız. Daha pahalı bir ülke. Ben İzmir'deyken zaten ekonomik olarak zorlanıyordum. Güzel haber, Uluslararası Ajans aylık 440 euro gibi bir maddi destekte bulunuyordu. Bu paranın %80'ini gittiğiniz ilk aylarda, %20'sini geri döndüğünüzde sizlere veriyor. İyi bir rakam diye düşündüm. Benim için yeterli olabilir diye düşünmüştüm. O zamanlar ortalama aylık 500-600 euro gibi para gerektiğini söylüyorlardı internette falan okuduğumda. Ben de minimalist bir insan olarak daha az bütçeyle yaşayabilirim herhalde deyip gitmeye karar vermiştim.
İstanbul'dan uçağa bindik, Stuttgart'ta indim. Stuttgart'ta indiğimde cebimde 800 euro para vardı. Olay tam olarak köyden indim şehre modundaydı. Tabiri caizse Anadolu'nun bağrından kopmuşum. Daha önce hiç yurt dışına çıkmamışım. Türkiye'de dahi çok fazla şehir görmemişim ve Almanya'ya iniyorum. Dedim Konstanz'a nasıl giderim? Soruyorum insanlara. 3 kişiye soruyorum, 5 kişiye soruyorum. Konstanz mı diyorlar. O nerede? Orası neresi? Kimsenin bir fikri yok. Allah'ım dedim, yanlış yere mi geldim yoksa? Neyse, bilet satan kiosk merkezine gittim. Orada sordum. Dedi evet, işte yarım saat sonra, 40 dakika sonra tren var. Onunla gitmek ister misin? Dedim tabii tabii, hemen. Bileti sattı. Stuttgart'tan Konstanz'a tren bileti 66 euro. İyi dedim. Bindik trene. Konstanz'a indim. Konstanz tren istasyonuna indim. Orada yine soruyorum. Yurda nasıl giderim? Bu adrese gitmek istiyorum ben diye. Nasıl giderim? Ne yaparım? Hep bir mücadele modu. Yani anlamaya çalışma insanları. Ne yaparız, ne ederiz modu, nasıl gideriz modu. Tabii bütün bunlar 2006 yılı Eylül ayında oluyor. Yani bundan yaklaşık neredeyse 15 yıl önce. Bugün gibi internet yaygın değil. Çok fazla bilgi bulamıyorsunuz. Yurt dışı hakkında bu kadar bilgi bulamıyorsunuz. Zorlu bir süreç. Yurda yerleştim. Tabii bu süreçte acıktım. Acıkınca sordum, diğer insanlara sordum hani ne yaparım, nerede yemek yerim diye. Dediler şurada bir petrol ofisi var, orada yiyebilirsin. Gittim bir kraker, bir de gazoz aldım. Toplamda 10 euro tuttu. Tabii kafada hemen çarpmalar başladı. Bir öğün 10 euroysa günde 30 euro harcarım. Ayda 30 günden desek 900 euro. Benim zaten o kadar param yok. Ne yaparım ne ederim diye bir kafada kaygılar başladı. İlk bir iki gün sürekli yabancı arkadaşlar, onlardan tavsiyeler almaya çalışıyorum. Böyle İngilizcem orta seviye, Almancam başlangıç seviyesi. Her iki dilde konuşmaya çalışıyorum. Ama hani tam tabiri caizse bir kültürel şok. Hiç kimse Türkçe bilmiyor. Herkes yabancı dilde konuşuyorsun. Söylenenleri %100 anlıyorum desem yalan olur. Almanca konuşuyor, zar zor anlıyorum. İngilizceyi bir nebze hani biraz daha anlıyorum. O da arkadaşlarım da şansıma birisi Amerikalı, birisi İrlandalı. Yani ikisinde ana dili İngilizce. Çok hızlı konuşuyorlar. Diğeri de Almandı. Yani tam bir mücadele modunda geçti ilk birkaç günüm. Sonra bir gün otobüs durağına giderken yolda birilerinin Türkçe konuştuğunu duydum. Dedim abla Türkçe mi konuşuyorsun? O da şansıma Orduluymuş. Bize çok yakın birisi. Abla dedi sen dedi işte birkaç saat sonra gel, ben sana yardımcı olayım dedi. Sağ olsun abla, hala yıllardır da dua ederim. Aldı beni, telefon hattı işlerini halletti. Nerede alışveriş yapabilirim onları söyledi. Bütün detayları verdi. Yavaş yavaş artık alışmaya başladım. İlk şok atlattıktan sonra sıra artık Almanya'nın tadını çıkarmaya geldi. Zaten Erasmus öğrencisisin. Sürekli bir Erasmus Network'ünden partilere çağırıyorlar. Yurtta sürekli bir parti oluyor. Konstanz Avrupa'nın göbeğinde. Birçok yere gidebiliyorsunuz. Yani hem parti olsun hem gezme tozma konusunda olsun çok uygun bir noktadaydı. İsviçre çok yakın, İsviçre sınırında. Avusturya çok yakın. Liechtenstein 1,5-2 saat. Keza Fransa o mesafede. Yani şöyle diyebilirim, en az 10 defa İsviçre'ye piknik yapmaya gittik. Otobüs atlayıp İsviçre'ye gidebiliyorsunuz. Otobüsten kastım şehirler arası otobüs değil, şehir içi otobüs. Evet, şehir içi otobüs İsviçre'ye gidip geri geliyordu. Hatta biz bisikletle İsviçre'ye gidiyorduk, geçiyorduk. Orada piknik yapıyorduk. En az 10-15 defa piknik yapmışlığımız vardır diyebilirim. Açıkçası Erasmus hayatım bir rüya gibiydi. Hiç bitmesini istemeyeceğim bir rüya gibiydi. O yüzden de Almanya'da kalmaya çalıştım. Bunun için Karlsruhe Üniversitesi'ne başvurdum. Karlsruhe Üniversitesi'nden kabul aldım. Sınava girmemi istediler. Dil sınavına girmemi istediler. Girdim. Her şey tamamdı ama işin maddi konusu, yani ciddi bir bütçe gerekiyor orada kalmak için. Olmadı. Geri döndüm. Geri döndüğümde ailem çok mutluydu ama ben sanki hani bir yerim orada kalmış gibi hissettim hep. Açıkçası Erasmus benim hayatımın en güzel yıllarıydı. En çok şey öğrendiğim, giriş basamağıydı. Üzerine birçok şey ekleyerek devam edebilmemi sağlayabilen çok güzel bir adım oldu benim için. Şu an soranlar oluyor. Acaba ben de Erasmus'a gitsem olur mu? Ama bir yıl kaybedeceğim, ama 6 ay kaybedeceğim. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun diye. Açıkçası hiç düşünmeden, bugün dahi olsa hiç düşünmeden tekrardan Erasmus yapardım. Sonuçta hayatınız çok uzun. Şöyle düşünün, 30 yaşındaki bir insana, 35-40 yaşındaki bir insana ya senin hayatından 2019 yılı, geçen yıldan 6 ay alsak, silsek sorun olur mu senin desen birçok kişi aslında sorun olmaz der. Erasmus benim için arkama baktığımda birçok güzel hatıralar bıraktığım, birçok güzel anılara sahip olduğum bir süreç oldu. Birçok şeyi öğrendim. Geri döndüğümde zaten birçok kişi sen artık çok değişmişsin demişti. O artık köydeki Yağız delikanlıdan biraz daha açılmış, öğrenmiş, kendini daha net ifade eden bir insana dönüşmüştüm. Eğer varsa böyle bir Erasmus'a yurt dışına çıkmak gibi imkanınız, benim cevabım kesinlikle gidin, kesinlikle yapın şeklinde olur. Yaklaşık 12 ay süren Erasmus benim için bu şekilde geçti. Benim Erasmus sürecimle ilgili ya da şu anki mevcut Erasmus süreciyle ilgili nasıl yaparsınız, nereden başvurursunuz, bütçeniz nedir, çalışma imkanları nedir, çalışma izinleri nedir, hangi ülkelerde vardır? Bu gibi sorularınız varsa yorum kısmına ya da sosyal medyadaki ağlarımızdan bize iletmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda follow-up şeklinde, yani sizlerden gelen soruların cevabı şeklinde ayrıca bir video çekeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.